Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Tekrar bir Bayon videosuyla karşınızdayım. Şöyle küçük bir yolculuk yapacağım. Dedim bir hemen kayda gireyim. Hyundai Bayon'dayım gördüğünüz üzere. Arkadaşın köyde yeri var. Dedim bir oraya kadar gideyim. Şöyle akşam güzel bir hava vardı. Biraz da Lüleburgaz bugün esiyor. Yani anlamadım. Yağmur yağacak demişlerdi. Gerçekten yağacak demek ki zaten atıştırmaya da başlamıştı. Sizde ne var ne yok biliyorsunuz. Hyundai Bayon işte WhatsApp grubu kurduk ama bu sadece Hyundai Bayon için aslında geçerli değil. Tüm araç sahiplerini beklediğimizi dile getirmiştik. Dileyenler gelip işte WhatsApp grubumuza üye olup, yani üye olmak dediğim katılacak yani, üyelik diye bir şey yok gerçi de. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımda işte böyle kendimce videolar çekiyorum. Zaten bilen biliyor artık, bir senedir küçük küçük videolar aktarıyorum. İşte önce Hyundai Tucson almıştım. Hyundai Bayon aldım. Sonra biliyorsunuz Peugeot 5008 alıp işte yolumuza devam ettik. Şu anda da işte Peugeot 5008 ve Hyundai Bayon'la aynı şekilde dediğim gibi devam ediyoruz. Hyundai Bayoncuları da görüyorum. Gayet etkili olmaya çalışıyoruz. 50 kişinin üzerinde şu an, 60'a doğru gidiyor katılanlar WhatsApp grubundan. İnşallah daha da artar. Daha da böyle etkileşim yaratırız. Burada bir sıkıntılar çıkmış. Neyse yavaş gidelim. Çok uzun zaten gidecek şeyim yok. Yolum çok şey değil. Şimdi Instagram'dan bazılarımız bana şöyle sorular sormuş. Instagram'dan herhalde tanıdık vasıtasıyla mı buldular artık bilmiyorum. Ya da yorumumu okumuşlar herhalde. Yoruma Instagram sayfamı yazmıştım çünkü. Şey demiş arkadaşlarımız. Yani aracın videosunu izlediklerinde anlık yakıtın işte 10, 11, 12'lerde gezdiğini şehir içi özellikle bu şekilde söylemişler. Hani neden bu şekilde geziyorsun? Hani çok yüksek değil mi falan. Arkadaşlar ben şehir içinde zaten hani istesem de çok büyük kilometre, yani yüksek kilometrelere çıkamıyorum. Yani 2 kilometre yol yapıyorum. Yani 20 ile 30 o da dur kalklı falan. Araç zaten yani ısınmamış oluyor. Isınmayınca da otomatikmen yakıt işte size böyle 15 gözüküyor. Bilmem işte 14 gözüküyor, 12 gözüküyor vesaire. Yani tam böyle güzel bir değer almıyor. Ama uzun yolda bu böyle değil. Yani Uzun yolda çok daha verimli bir yakıt performansı var aracın. Ya bu araçlar zaten çok böyle aşırı az yakan araçlar değil. Hem benzinli olması hem şanzımanının işte kendince bu şekilde bir sisteme sahip olması. Hyundai'nin zaten çıkarmış olduğu araçların böyle çok az yakanı da yok diyebiliriz yani. Hani böyle Hyundai'de ancak dizel alacaksınız. Dizellerde böyle bir ancak az yakıt görülebilir. O da çok nadir söyleyeyim. Ama Bayon, yani milletin Bayon'u tercih etmesinin sebebi çok dolu olması. Yani emsallerine göre araç aşırı dolu. Yani hem bunun kadar fiyata sahip olup hem de bunun özelliklerinde olan başka bir araç yok maalesef. Yani durum bu. Zaten o yüzden araç çok tercih edildi, yok sattı, işte çok fazla kişi tarafından tercih edildi, soruluyor, hala soruluyor. Sıra yazılıp daha işte 6 ay 7 ay sonradan ilk defa daha sırası gelip de şu an Bayon'a kavuşacak olanlar var. Yani onu söyleyeyim. Yani aracın şehir içi performansı yakıt olarak söylüyorum. Yani yüksek. Ama yani kalkıp da 6-7 ay yakan araç var mı şehir içi ben bilmiyorum. Hani ben şimdi Peugeot'u 5008 ile geziyoruz işte dizel araç. Ama kalkıp da yani ben onunla da şehir içi 5-6'da gezmiyorum ki. Şehirler arası 130-140 kilometrelerde ben 6.5'larla ancak gezebiliyorum araçla. Şehir içi böyle olması zaten imkansız dizel araçların. Çok çok az yakacağım yani ya da yakmalı gibi düşüncesi olanlar varsa hani tek almaları gereken araç bence şu an hibrit. Eğer hibrit araç alırsanız bu yakıt konusuna çare bulursunuz arkadaşlar. Yani hibrit mesela şimdi Bayon'un hibriti satılıyor yurt dışında ama bizim ülkemizde yok. Bunun da yapacak bir şey yok. Yani satılmadığı için alamıyoruz. Hibrit araç şimdi alsak daha pahalı. Hatta çok pahalı yani. Belki üstüne bir yarım araç parası daha alınıyor. Vergiler vesaire bilmem ne. Yani bence durum bu. Hani alınabilecek en düzgün araba bu. Yani özel elit paket için konuşuyorum tabii. Hem böyle işte hayalet ekranı olacak, hız sabitleyici olacak, cam tavan olacak, açılacak panoramik şekilde. Onun dışında kliması bu kadar kuvvetli olacak. İşte yine aynı şekilde multimedya ekranı bu şekilde olacak. Yani yağmur sensörüdür, çarpışma önleyiciler olacak. Aklıma şu an gelenler, başka neler var?
Hatırlayamıyorum şu an tam neler. Arabada çok özellik var. İşte LED farları olacak hem gündüz hem gece. Uzun kısa far asistanı olacak. Kendi kendine uzun kısayı alacak. Yani böyle düşündüğümüz zaman bu performansa dediğim gibi bu dolulukta başka araç yok. Zaten olmadığı için bu kadar çok tercih ediliyor. Ve araç şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani sert bir araç. Hani narin bir araç değil. Yani çukurlara girdi çıktı. Hemen böyle işte dağılıp dökülen öyle bir araç değil yani bu. Sert bir araç. Böyle aldığınız zaman korkusuzca gidiyorsunuz yani. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi WhatsApp grubuna bekliyorum arkadaşlar herkesi. İnşallah gelirsiniz. Konuşuruz ederiz. Bir sürü arkadaşımız geliyor zaten. Görenler katılıyor. Kimleri geliyor hemen çıkıyor. Onları da anlamıyorum. Bazen herhalde biz bir şey mi bekliyorlardı, onu göremedikleri için çıkıyorlar. Sonuçta araçla hakkında birbirimizle yardımlaştığımız, konuştuğumuz bir grup. Ne beklediğimizi bilmiyorum ama ileride ben şöyle düşünüyorum. Yani kullanıcı sayısı artacağı için aracın, buna eminim. Kesinlikle yani grubumuzun gücünü gösterebileceğimizi düşünüyorum. Yani bu şu demek oluyor. Mesela bakım zamanı. İşte bakın işte biz 200 kişiyiz. 200 tane Bayon'a sahibiz. İşte 200 kişilik bir aileyiz. Sizin serviste en az işte 5 arkadaşımız gelip ya da 10 arkadaşımız gelip işte bakım yaptıracak ya da işte başka bir işlem yaptıracak. Ya da toplu bir fiyat alacağız. Örnek veriyorum işte seramik kaplamalar için bilmem ne anlaşmalı bir şeyler. Belki böyle şeyler olur. Hani olmayacak şeyler değil bunlar. Neden olmasın? Olursa da değerlendiririz hep birlikte. Şimdilik böyle arkadaşlar. Bakın mesela şu an 8.1 ile geldim burayı. Bu ne kadar gerçekçi bir veri onu bilemem. Hani ben çok gerçekçi miyim ama çünkü ne basabiliyorum? 60'ta gidiyorum. Şu an zaten ayağım hep gazda. Klima açık. Zaten bu benzinli araçların en büyük problemi. Klima açıksa kimse kusura bakmasın, araç yakıyor. Yani bunu çok denedim. Dizeller gibi değil yani. Dizel klima etkilemiyor gibi bir şey. Ama benzinli de klima çok etkiliyor. Durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yine inşallah görüşürüz. Geldiğimiz yerler de böyle bu şekilde bu arada. Burası Kırıkköy. Lüleburgaz'ı bilenler bilir. Kırıkköy'e geldim. Güzel yerler. İnşallah hep birlikte görüşürüz. Tekrardan bir araya geliriz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.